Van Gölü'nün 30 kilometre doğusunda yer alan ve bölgenin kuş bakımından en zengin alanı konumundaki Erçek Gölü, küresel iklim değişikliğinin etkisiyle büyük ölçüde alan kaybı yaşadı. Nesli tükenme tehlikesi altındaki birçok kuş türünün yaşam alanı olan ve bu yüzden kuş cenneti olarak adlandırılan Erçek Gölü, sıcaklıkların artmasıyla yağışların azalmasıyla birlikte kuraklık baş göstermeye başladı. Türkiye'deki kuş türlerinden yaklaşık 230'una yaşam alanı olan göl, sazlık alanlardaki suların çekilmesiyle buradaki kuş popülasyonu tehlikelerle karşı karşıya kaldı.
Yakın zamanda yaşadığımız bu iklimdeki değişime bağlı olarak yağışlar gerçekten çok ciddi sapmalar ortaya çıkardı. Şunu ifade etmek istiyorum özellikle, yani havzaya yağışlar düşüyor belli ölçüde. Ancak havzanın tamamına aynı yağışlar düşmüyor. Bazı alanlar, işte Erçek Gölü gibi kapalı havzalar, bazen çok yağış alıp su seviyesi hakikaten çok hızlı yükselebiliyor. Ama bazen birkaç yıl yağış almadığı zaman da alan kaybı hızlıca gerçekleşiyor. Dolayısıyla su kütlesi her geçen yıl biraz daha azalıyor. Bu yıl tanıklık ettiğimiz şey maalesef o su kütlesinin azaldığı ve son yıllarda havzaya düşen yağışta da ciddi bir azalma var. Erçek Gölü aynı zamanda bu havzanın en önemli kuş üreme alanı. Yani kuşların göç rotası üzerinde bulunan bir bölge, yani kuş cenneti. Dolayısıyla Erçek Gölü'nün kuruması veya alan kaybetmesi o bölgede yaşayan veya çoğalan o bütün kuşların doğal dengesini, ekosistemini de çok ciddi bir zarar ve tahribata yol açıyor. Dolayısıyla oradaki su kaybı, alan kaybı maalesef her geçen yıl kendini gösteriyor ve bu süreç maalesef önümüzdeki yıllarda da devam ederek artacağa benziyor.